Önün hangi cephe? Ha gördüm adam sağda.
S
Sola geçiyor.
Watch out! Okay.
baydım.
Aa sağa geçtiler kanka onlar.
Furkan dikkat et. Furkan dikkat et. O da baygın.
O da baygın. Bir kişi kaldı.
Aldınız mı onu da?
Gel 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 burada.
Bekle.
Helal takım. <clears throat>
Solumdaki evdeler. Şey burada.
Kanka çatta.
Marked a location.
Gördüm.
Ya bir doğru düzgün dürbün yok.
Abi nasıl patlamıyor oraya?
Neredeler? Mavide mi?
Karşımda da var, dikkat et. Evde de. Hem mavide hem sağım var.
Geç geç.
Çık önümden. Baygın.
Çatı mı baygın?
Oyna oyna ora, oyna ora, oyna.
Bir bombam var Furkan, bekle. Şey.
Ora baygın, ora baygın. Çık onun üstüne, çık onun üstüne.
Bombam var. Oynayın. Oynayın.
Ozan benle oyna sen. Ozan bana gel. Önümde bir yer.
Arkanda şey var. Hala var.
Gelsin biri benimle.
Dur bekle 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 bekle. Dönmem lazım. Geldim.
Biz de geliyoruz soldan.
Gel.
Info var mı? Ses var mı?
Bilmiyorum, ben takip ediyorum oğlum dayımı.
Geliyor mu?
Yukarıda mı adam oğlum?
Burada bir yerde aldım ben onun sesini ya. Yo buradan çıkmış. O karşı, o buradakini baygın aldınız mı?
Burada burada burada.
Burada.
Furkan.
Nerede kanka?
Önümüzde.
Burada mı?
Marked a location.
Ev içinde.
Kanka.
Tamam ben içeri bakıyorum.
Oğlum bu baygınmış.
Allah Allah.
Oğlum bir tane daha olması lazım ya.
Ozan.
Valla silah sesleri vardı.
Bilmiyorum, ben de Ozan'ın peşinden gidiyorum.
Sesin olduğu yere gidiyorum ben de. Evet bu evde.
Burada mı?
Gördüm.
Şunda.
Gir oraya, gir gir. Gir. Çok yedi be. Bomba da yok ki.
Basıyorum bir gelin abi.
Tava attım ona. <laughs> Bu kata mıymış lan? İç içe girmiş oraya. Solda solda solda.
Solda derken.
Oo.
Oğlum zaten.
Kanka canı yok şu araçta.
Gördüm onu da.
Ulan bizim üstümüzde hariç her yere siz attınız lan.
Kanka araçla şunun üstüne geçsenize siz.
He? Furkan bin arabaya. Neredeyse kullan yürü.
Biri dursun burada. Kanka drop'un olduğu yere al, drop'un olduğu yere.
Yedi benden bir.
Benzin bitecek.
Benzin beyler. Neredeydi bu lavuk şimdi?
Burada.
Önümüzde hemen.
Tamam.
Ya Allah lobi.
Çok iyi.
Siz demek Escobar'la Pablo'yu öldürürsünüz he?
Burada da M4 falan var beyler.
Kanka 3x boşsa.
Drop'ta AVM var beyler.
Nerede?
Şey garajlının çatısında.
Cem biz bu tarafta oynuyor kanka.
Ah ben basamadım.
Bekle bekle bekle. Alıyor mu alo?
Halil aldı ya.
Nereden vurdu seni o?
Garajlının üstündeki çatı yok mu ya? Çatılı ev. Oradalar ama. Atma atma, size gerek yok.
Nerede tam?
Önümde ses.
Çatıda adam var.
Marked a location.
Çatıda adam var. Çatı baygın, oyna oraya.
Watch out!
Mavinin çatısına.
Watch out!
Aa düşmedi lan. Burada içeride. Benim odayı oynadı. Çok iyi be.
Mavinin çatısı. Ha geldi tamam.
Aldı aldı hepsini.
Çok attım lan, düştü zannettim, düşmedi.
Oğlum adama ne biçim sprey attım gene ya.
<laughs>
Yapıyorsun bu sporu be alacığım.
Moruk buradaydım ha.
Marked a location.
Kaskele ihtiyacım var benim.
Sağda kafayı gösteriyor. Al para yok mu? Al şuradan işte.
Şimdi al.
Nerede lan?
Diğer adamı nerede bunun? Samanın arkasındaymış değil mi? Yam yam.
Demek ki o atıyormuş bak bombalar.
Ona drop shot vurdum.
We are number one.
Aklını aldım.
Watch out!
Şu taraftan biri geliyor.
Bunların.
Baygın Halilo.
Uzak var buna bakıyorum.
Geldim. Ne yapıyorsun abi?
Marked a location.
M4 aldım, M762 bıraktım buraya. Dönüyor.
Alırım ben de sana.
M762 al. Buraya mermilerini attım. Al 80 tane mermi attım. Kola attım. Koş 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 oraya. Oo
Oo.
Kanka orayı sonra şu tarafa alalım da.
kuleden attı ya, göremiyorum. Oo şeyden de attı, başka bir yerden. İçer taraftan da attı. Gördüm onu.
Watch out!
Duvarda bir yerde.
Gösteremez o. Devam et, devam et Furkan. Devam et, devam et. Devam et. Gir içeri. Bakıyorum ben. Kuleye de attım bayağı. Kule de gösteremez.
Kule iki kişi ya.
Buradaki nerede? Buradaki kaçmış oğlum.
Kule iki kişi.
Bu nereye kaçtı ya?
Önümde bir yerde ses var.
Kuleyi baydım. Ozan gel ben.
Kule öldü, öldü. Öldü, öldü.
İkisi de öldü mü?
Ha, diğerini de ben vurdum.
Tam yürü şeye gözleme oynayalım.
Gel arkamdan.
Geliyorum abi.
Abi nasıl düşmüyorsun?
İki kişi orada, bir kişi daha var.
M24 yiyorsun, düşmüyorsun.
Bir daha mı var orada?
Evet evet yatıyor.
Aynen.
Da baygın.
Bir de karşıda.
Bittiler.
Öldüler.
Karşıdakini vurdunuz mu?
Bittiler bittiler.
Tamam.
Vurdum vurdum.
Vurdu vurdu.
Tamam o zaman. Abi uzatılmış şarjör niye almışsın oğlum?
Uzatma var burada.
Marked a location.
Tamam abi.
Ne dedim? Jeep. Alana gidiyor olabilirler yani bilmiyorum.
Kanka araç burada duruyor.
Toros var orada.
Toros.
Şeyin de.
Adam orada. Ceyhun kafa at Ceyhun.
İki baygın.
Oğlum burada kimse yok. Uy, yatıyormuş burada. Son anda fark ettim. Amanin, ölüyordum lan. Dibinden geçtim. Namussuz da beni bekliyormuş ha.
Gelin beyler.
Hemen ölüyorum. Oğlum bunlarda hiç ne bir
3 attım, 4 attım.
var ne bir şey var.
Hop burada burada bu tarafa gelin.
Hemen geliyoruz. Nereye var? Ötekinin altında değil mi?
Bir baygınları var. Orayı direkt arkadan oynayabilirsin.
Nereye kafa atalım? Nere nere?
Benim ön taraf. Benim önüm.
İşaret ver.
En önüm önüm. Bak sis var.
Devam et, devam et. Burada, burada, burada.
Watch out!
Vurdun onu.
Çok iyi. Bir kişi kaldı herhalde orada. Bir daha var en arkada siste var bir daha. En arkada siste yere yattı.
Abi.
Yere yattı orada bir de. Çok iyi. Bravo.
Öldü. Aman koyayım ya. Yatarak oynuyor. Adam şaşırdım.
Neredesiniz lan?
Ben en uçtayım. Baygın. Gidelim vuralım ya. 40 saniye var.
Yeleğim yok amına.
Adamlar burada işte.
Baydım bas.
Oğlum bastırmazlar. Bir kişi
İki
İki baygın.
değiller.
baygın, iki baygın gel.
Aa, oğlum adamlar fişek atmış bu oğlum.
Kanka biz basalım hemen bir şey yapalım.
Bas bas bas.
Ceyhun kapat direkt.
Hangisi, hangarlar mı?
Önüm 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 önüm. İki baygın var.
Devam edin siz. Devam edin, bakamaz camdan. At abi oldu. Yanıyorlar zaten şu anda.
Oğlum ben de yandım lan.
Anasını satayım.
Oo, arkadan geldi, arkadan geldi. Hemen tutman lazım. Hemen tutman lazım o da.
Oğlum
Bir kişi daha var.
Aha.
ben öldüm. Diyecektim ki sargı basıyordum.
Kanka tutman lazım değil mi? Alan dışıyız zaten.
Ben varım oğlum, rahat olun ya.
Ben vuramadım bu oğlum kimseyi.
Aynen tut. Tek miydi arkadan gelen?
Tek tek görmedim.
Yok.